Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rollercoin'den bahsedeceğim. Kanalımızda birçok Rollercoin videosu mevcut ancak bugün detaylıca Rollercoin'de neler var, nasıl para kazanılır bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Bu arada kayıt olurken videonun altındaki açıklamalarda bulunan linkle kayıt olursanız bin Satoshi hediye ile başlamış oluyorsunuz. Kesinlikle referansımla kayıt olmanızı öneriyorum. Rollercoin yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde kripto para kazandığımız bir sistem. beş yıla yakın bir süredir aktif ve hala ödemelerini sorunsuz bir şekilde yapıyor ve hatta sistem kendini yavaş yavaş güncelliyor da yenilikler getiriyor vesaire. Yani herhangi bir sıkıntısı olmayan çok harika bir sistem. Yatırımlı veya yatırımsız dedik. Şimdi yatırımlı kısmından şöyle biraz bahsedelim. Daha sonra yatırımsız kısmına bakarız. Yatırımlı bir şekilde burada gördüğünüz minerlardan satın alarak, buradaki marketten bu minerlardan satın alarak işte raflara koyarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Buradaki minerları görebiliyorsunuz. Yüzlerce miner var zaten. Yaptığınız yatırım tutarına göre buradan minerlardan satın alarak bir güç sağlayarak bu güçle sizler de kazanç elde edebilirsiniz. Öncelikle şundan bahsedelim. Daha doğrusu ilk başta bundan bahsetmek daha iyi olacaktır. Şimdi bir gücümüz var bizim ve bu güç ile buradaki coinlerden kazanıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz R L T, R S T, P P V, Shiba'ları saymıyoruz. Bunları kazım yapamıyoruz ve onlardan sadece yatırım yapabiliyoruz şu anda. Dogecoin, B N B, Ethereum, B U S T falan bunları da yine yatırım yapılabiliyor sadece. Bitcoin, Matic, Solana ve Tron, Litecoin de var son eklenen coin'imiz. Bunlardan kazım yapıyoruz. Gücümüzü bu coinlerden herhangi birisine buradan Split Power bölümünden yüzde yüz diyerek oraya aktararak kazım yapıyoruz ve her on dakikada bir gücümüze göre havuzdan pay alıyoruz. Ben şu anda B N B kazıyorum. Gücümün tamamı B N B'de ve her on dakikada bir B N B kazanıyorum. Burada gördüğünüz gibi dört sıfır yirmi B N B kazanıyorum. Her on dakikada bir. Bunlar burada hesabımızda birikiyor ve minimum çekim tutarına ulaştığınız zaman da çekim işlemini yapabilirsiniz. Bu çekim işlemini de buradaki cüzdan bölümünden yapıyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi az önceki markette minerları R L T ile alıyoruz. R L T sistemin bir coin'i, Roller token.
Yatırdığınız coinleri buradan R L T'ye dönüştürebiliyorsunuz. Böylece o R L T'leri de markette harcayabilirsiniz. Şimdi diyelim ki benim elimde şu anda az önce gösterdiğim gibi e, B N B kazıyorum ve sıfır nokta sıfır dört B N B'm var şu anda. Buradan Withdraw bölümüne gelip çekim işlemini yapabilirsiniz. Buraya çekmek istediğiniz adresi yazıp çekmek istediğiniz tutarı da yazarak sıfır nokta sıfır sekiz B N B minimum çekim tutarı var ve mail adresinize gelen doğrulamayla da çekim işleminizi yapıyorsunuz. Yatırımlı bir şekilde kazanç bu şekildeydi. Burada gördüğünüz işte minerlardan alıp buradaki raflara koyarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Günlük bir kez girerek buradaki elektriği şarj ederek kazıma devam edebilirsiniz. Yani kazanca devam edebilirsiniz. Şimdi yatırımsız kısmına bakalım. Yatırımsız olarak da buradaki gördüğünüz basit oyunları oynayarak gücünüzü artırabilirsiniz yine. Burada gördüğünüz gibi birçok basit oyun var. Bunları oynayarak bir güç sağlayabilirsiniz. Bu güçlerin işte belirli bir süresi var. Yani şu anda benim her oynadığım oyunun gücü bana yedi gün süreyle bende kalıyor. yedi gün sonra o güç gidiyor. Yani o oynadığım oyunun gücü gidiyor. Bunun için her gün oyun oynamanız gerekiyor. Ne kadar çok oyun oynarsanız da o kadar çok güç kazanmış olursunuz. Burada da her oyunun verdiği güçler ayrı. Buradaki mesela Cryptonoid, Token Blaster, Crypto Hamster, Token Surfer ve Lambo Rider. Bu oyunları oynamanızı öneririm. Bunların güçleri çok fazla. Bunlar size daha çok güç verecektir. Şimdi bir şeyimiz daha var. Görevlerimiz var. Burada gördüğünüz günlük ve haftalık görevler var. Buradaki görevleri de tamamlayarak R S T kazanabilirsiniz. O R S T'leri de birazdan göstereceğim. Markette harcayabilirsiniz. Günlükler bu şekilde. Haftalıklarda yine aynen buradan görevlerini görebilirsiniz. Şimdi hemen o R S T'ye de bakalım nerede harcadığımıza. Şuradan Store bölümüne gidiyoruz ve buradaki sezon Store kısmından o R S T'leri harcıyoruz. Burada üç tane kutumuz var. Parça kutusu veriyor. Bir tane miner kutumuz var. İçinden minerlar çıkıyor. Şansınıza bağlı olarak bin beş yüz R S T'ye bu kutuyu açabilirsiniz yani. Veya beş bin R S T'ye, on bin R S T'ye veya yirmi beş bin R S T'ye de bu minerları da satın alabilirsiniz.
R S T'leri bu şekilde harcıyoruz. Yani görevlerden kazanarak veya kazım da yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani R S T kazımı çok iyi bir şey, çok karlı bir şey değil. Ayrıca crafting offer'lar var. Burada işte üç günlük, beş günlük veya bir haftalık, e, şeyler oluyor. Buradan craft yapıyoruz ve miner alıyoruz. Parçaları vererek miner elde ediyoruz. Bir de Event Pass'imiz var. Event Pass belli bir süreyle, e, süren bir etkinlik. Bu şu anki etkinliğimiz yüz gün sürüyordu ve elli altı günü kalmış. Burada görevler var. Şuradaki görevleri yaparak, buradaki Event Quest'teki görevleri yaparak işte oyun oynayın diyor, ne bileyim şu oyundan oynayın diyor. Burada gösterdiği oyunlar. Zaten bu görevlerle R S T görevleri, günlük R S T görevleri aynı oluyor. İşte CoinClick ve Cryptonoid on beşer tane bundan oynayın diyor mesela. Aynı şekilde R S T görevleri de aynı. Hem bunu yapmış oluyorsunuz hem onu yapmış oluyorsunuz. Buradaki görevleri yaparak buradaki X P'lerini alarak buradan level atlıyorsunuz. Her seviyede işte ücretsiz ödüller de var. Buradaki free yazanları alabilirsiniz. Ne kadar çok seviye ilerlerseniz o kadar çok ödül alırsınız. Ayrıca yüz R L T vererek de buradan Event Pass'i açarak burada üzerinde, e, free yazmayanları da alabilirsiniz. Tabii ki burada hangi level'a kadar geldiyseniz onları alabiliyorsunuz. Ayrıca son günlere kadar geldiğinizde de işte seviyenizi diyelim ki elli elli beş arasında bir yere geldiniz. yüz R L T'yi de verip açtığınızı varsayalım. Sonra her level'da şu anda on R L T azalıyor. Buradaki gördüğünüz gibi mesela beş yüz on R L T isterken elli elli beş R L, elli elli beş level'a geldiğiniz zaman da yaklaşık bir altmış yetmiş R L T'ye tamamını, kalanlarını da açmış olursunuz. Sezon Pass'te bu şekildeydi. Buradaki R S T kutularından parçalar çıkıyor demiştik. Bu parçalar ne işe yarıyor? Bir de kısaca ondan bahsedelim hemen. Burada craft bölümümüz var. Daha doğrusu merge bölümümüz var. Burada miner'ları, iki tane aynı miner'ı birleştirerek bir üst seviyeye çıkartarak gücünü ve verdiği bonusu artırabiliyoruz. Bunun için işte belli bir miktar parça istiyor. Yani mesela şu miner'dan iki tane varsa elinizde otuz yedişer tane common parçalardan verip uncommon miner yapabiliyorsunuz. Böylece daha çok güç veriyor ve daha çok bonus veriyor. Bu şekilde birleştirmeler de yapabilirsiniz. Parçalar da bu işe yarıyor. Ayrıca isterseniz de buradaki marketten elinizdeki parçaları da burada satabilirsiniz. Bunları da R L T'ye dönüştürüp daha iyi minerlar alabilirsiniz. Ve şurada gördüğünüz gibi mesela blok verildi dedi ve yani buradaki tutarı hesabıma geçmiş oldu benim. Her on dakikada bir bu şekilde hesabınıza geliyor. Sistemi, yani daha doğrusu bilgisayarı açık tutmanıza gerek yok. Arka planda çalışan bir sistem. Herhangi bir şekilde bilgisayarınızı yormuyor. Bilgisayarınızı açık tutmak zorunda değilsiniz. Ayrıca bir de burada mini etkinlikler de oluyor. Mini etkinliklerin de belli bir süreleri var. Buradaki, e, görevlerle puanlar kazanarak buradaki ödülleri de alabiliyorsunuz. Bir ödül cetveli oluyor. Oradaki ödülleri sırayla kazanmış oluyorsunuz. Her ödülün ayrıca bir puanı var tabii ki. Buradaki görevlerde örneğin aynı oyundan üç tane oynadığınız zaman bir zorluk seviyesi artıyor. Bu her üç oyunda bir de beş yüz puan kazanmış oluyorsunuz buradaki mini etkinlikte. Her bir R L T harcamanızda bin puan kazanıyorsunuz ve Marketplace'te, yani buradaki oyuncular arası alışverişteki Marketplace'te harcadığınız her bir R L T'den de dört yüz puan kazanıyorsunuz. Bu şekilde mini etkinlikte de ilerlemiş oluyorsunuz. Ayrıca elinizdeki coinleri R L T'ye dönüştürdüğünüz zaman da buradaki çarpanınız artıyor. Bir saat süreliğine artıyor tabii ki. Yani diyelim ki on R L T dönüştürdünüz. Buradaki çarpanınız bir artıyor. Yani şu oyun beş yüz puan değil de bin puan veriyor. Her bir R L T harcamanız bin puan değil de iki bin puan veriyor gibi düşünebilirsiniz. Bir saat boyunca sürüyor tabii ki bu. Rollercoin kısaca bu şekildeydi. Kanalımızda yine birçok video mevcut. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa da videonun açıklamalarında Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.